alıyor. Kilis'in vuruşuyla Kırmızı takım maça başlıyor. Kırmızı takım oyun hızlı başladı. Kırmızı takım hücumda etkili görünüyor. Ve bir serbest vuruş. Topun başında Malatya. Ceza sahasına gönderilen topu Gaziantep şık bir vuruşla ağlara gönderiyor. Bu golle kırmızı takım 1-0 öne geçiyor. Beyaz takım maçın bu bölümünde etkili. Osmaniye'ye ceza sahası içinde yapılan hareket penaltı. Adana penaltı atışını kullanıyor ve gol! Adana topu ve kaleciyi farklı köşelere gönderiyor bu golle maçın skoru kırmızı takım bir, beyaz takım bir. Maçın son dakikaları oynanmıştı.